Evet, herkese çok çok selamlar. İtalya Lecce'den, aynı Türkiye görünümlü İtalya Lecce'den herkese kucak dolusu sevgiler. Gördüğün gibi zaman mekandan bağımsız şekilde her şekilde canlı yayın veya videolarla bağımızı sıkı tutmaya devam ediyorum. Şimdi bugün 7-8 yıldır edindiğim kan, gözyaşı, sevinç çığlıkları, ihtiraslar, bunların hepsiyle şöyle bir setup koyacağız önümüze, bir roadmap koyacağız ve onun içine İran-İsrail savaşı ya da Fed faiz indirimleri, bunların hepsini de içine koyacağız ve önümüze bir yol haritasını koyacağız bu videoda. Çok uzun tutmayacağım ama baştan sona izlemeni şiddetle tavsiye ediyorum. Başlarken de kanala abone ol, like tuşuna bas, desteğini göster ve tabii ki de Bitcoin, Ethereum, XRP gibi coinlerde destekler, dirençler, nereden almak, nereden satmak lazım, kısa vade, uzun vade, bunların hepsini de masaya koyacağız. Ama öncesinde tabii ki Türkiye'den önemli bir olay var. Kriptolara yeni bir düzenleme geldiği konuşuluyor. Stabil coinler, yani USDT, USDC gibi coinlerde günlük 3000 dolar, aylıkta da 50 bin dolarlık transfer limiti gelmiş. Ama bu transfer limiti borsadan cüzdana mı, yoksa borsadan bankaya mı ya da borsadan diğer borsaya mı? Bunların detayları birazcık önümüzdeki saatler veya günlerde netleşecektir diye düşünüyorum. Ama Türkiye'de böyle bir limit söz konusu olduğu konuşuluyor. Şimdi ana setup'ımız ne? Tamam mı? Ana setup şu abi. Evet, İran-İsrail'e gireceğiz ama bak ben şunu söyleyeceğim. Fed'in daha doğrusu Fed'in beceremediği bir şey var ya, faizleri, enflasyonu ikiye çekebilmek. Bunu yapamadığı için ve bunu yapamadığından dolayı da Trump'ın eli kolu bağlanmış durumda. Ne konuda? 7 trilyon dolarlık federal borcu 5, 4,5-5 trilyon dolara düşük faizde tekrardan refinance etmek konusunda eli kolu bağlanmış durumda. O yüzden bu adamın bence büyük planı bu. Bu planı da bu plana, bu seviyeye ulaşana kadar Fed'in enflasyonu ikiye çekip arkasından da düşük faiz rotasyonuna girene kadar, tamam mı? Bu adam çeşitli şokları piyasaya verecektir. Ben bunu düşünüyorum. Çeşitli şoklar. Bugün başka bir şey olur, yarın ABD-İran savaşı olur, arkasından başka bir şey gelir. Ama ben bu şokların Fed'den istediğini bu adam alana kadar 7 trilyon doları 4,5-5 trilyon dolara faiz refinance edene kadar, yapılandırana kadar devam edeceğini düşünüyorum. Ana final bu. Ana setup bu. Ha, bu setup'ta peki ne yapmalıyız Eren dersen, kısa vadede kar almak lazım. Bunu bilir, bunu söylerim. Kısa vadeli ne bileyim Bitcoin 98 yüzlere düştü. Aldın, kısa vade aldın. O zaman kar almayı ne yapmayacaksın? Unutmayacaksın. Ve ama uzun vade aldın. Boğa sezonuna inanıyor musun Eren? Canı gönülden inanıyorum. Elbette anlattım, hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değil. Ama canı gönülden inanıyorum. Ama ne zaman? İşte bu olduktan sonra tutup da Nasdaq ATH yaptı. Kriptolar S&P rally'yi vurdu. Hadi bakalım boğa sezonu şimdi değilse ne zaman? Bana bu çok akılcı gelmiyor. Bu çok akılcı gelmiyor. Boğa sezonuna tabii ki inanıyorum. Bunu Bitcoin 38 bin dolarlara bırak 38'i 2-3 yıl önce 15 bin dolarlara düşerken de söylediğim gibi canı gönülden inanıyorum. Bitcoin'de değil sadece altcoin'lerde de inanıyorum. Ama ne zaman geleceğini doğru analiz etmen lazım. Her 50 kere yükseldi bugüne kadar. 50 kere ATH yaptı. Mini boğa geldi. Boğa sezonu çığırtkanlığı yapsaydık patlamış gitmiştik yani. Doğruya doğru.
Boğa sezonu gelecektir ama şu an değil. Peki bu süreci, böyle bir süreç varsa Trump eğer bu yolda çeşitli olay örgüleriyle, çeşitli kurgu belki de çeşitli patlatmalarla piyasadan paranın çıkıp, riskli varlıklardan piyasadan paranın çıkıp daha böyle altına ya da risksiz varlıklara, dolara gidip 4,5 faizle dolara park edip paranın orada sıkışmasını istiyorsa ve bu şekilde ABD enflasyonunu düşürmeyi planlıyorsa ve Trump'ın aptal adam dediği Powell'ın elini istemeye istemeye kolaylaştırmak istiyorsa, çünkü Trump'ın büyük planında iş Powell'ın önünden geçiyor. O zaman ne yapacak? O zaman patlatacak. O zaman ne yapacağız? Kısa vadede aldıklarımızda böyle yükselişlerin geldiği zamanlarda karımızı alacağız. Karımızı almadan kalkmayacağız masadan. Bu bir. Bu altın kural bir. Uzun vadede boğa sezonuna inanıyorsak ben burada sana hayal satamam. Ben inanıyorum. Sen inanacaksın. Şöyle olacak diyemem. Sen inanıyorsan şayet benim yolum bu. Gelirsin gelmezsin orası sana kalmış. Şimdi biraz daha mikro düzeye inelim. Büyük plan bu. Bunun da ben yani bence bu sene çözüleceğini düşünüyorum. Bu Trump, çünkü Trump businessman abi. Trump yani parayı sever. Bu adam S&P 500'de, Nasdaq'te şirketlerin, Boeing'lerin, Apple'ların, Microsoft'ların böyle yükselmesiyle falan gaza gelen, onore olan adam. Şimdi bu adam Bitcoin'le kendisini özdeşleştirdi mi? Özdeşleştirdi. Kriptolarla. Yani bu adam hala devam ediyor kriptoya. Bak mesela Trump Bitcoin ETF'te kendi şirketi ETF başvurusu yaptı. Trump kriptolardan odağını uzaklaşmış değil, uzaklaştırmış değil. Sadece cilalatmayı durdurmuş durumda. Çünkü Trump Bitcoin'i bugün yani iyice parlatsa, altcoin'leri parlatsa, sürekli kriptolarla ilgili tweet atsa belki bugünden yarına Bitcoin 140-150 bin dolar olabilir. Ama olay o değil. Oralara gittikçe para çıkacak ve Trump kendi istediği planını uygulayamayacak. Bu planı uygulama çerçevesinde de kriptoları şu an bastırmakla mükellef. Ha diyeceksin ki neden yükselişler geliyor? Aralarda gelir. Ama orada da şöyle bir olay var. Olay örgüleri var ya. Hani dedik ya bugünden işte düşük faize gidene kadar 2.3 faiz yüksek enflasyon var. 2.0'a getiremiyorlar. Göbekleri çatlıyor. Onu getirene kadar da çeşitli olay örgülerini, çeşitli patlatmaları koyacak. Ha diyorum ki bu patlatma devam edebilir. Yani AB, İsrail-İran savaşı bir anda böyle nasıl patladıysa, tamam mı? Evet bazı olayları arkalara koymuşlar ama yani bir anda da bitmesi bana çok fake geliyor. Yani şu zaten fake abi. Yani adamlar işte bugün şurayı vuracağız. Adamlar plan koyuyor ortaya. Bunu sen şimdi bunu paylaşması çok komik değil mi? Yani işte yarın akşam burayı vuracağız. Bugün burayı vuracağız. Tamam siviller çıksın diye Tahran'ı boşaltın diyebilirsin. Ya da başka bir yeri boşaltın. İşte Tel Aviv'i boşaltın diyorlardı mesela. Ama hani sen vuracağın yeri şurayı vuracağız, burayı vuracağız. Yarın bu çok aşırı saçma. Ukrayna-Rusya savaşında mesela böyle bir şey oldu mu? Nereye vuracağını paylaşıyorlar mı? Paylaşmıyorlar. Bana bu fake geliyor. Dolayısıyla amaç ekonomik olabilir. Amaç ekonomik olurken de bir yandan da tabii İran'ın da gücünü test ediyorlar.
Şimdi bu rotasyonda tabii ki de Trump mesela şunları söylüyor. Bir anda savaş bitti, değil mi? Bir anda bitti. Neden? Mesela Trump önümüzdeki hafta ABD ile İran arasında görüşmeler olacağını ve İran'la anlaşma imzalayabileceğini ama İran'ın artık nükleer silah olmadığını savunuyor ve aslında böyle bir anlaşmaya da gerek yok diyor. Abi sen nasıl bu kadar emin oldun ya? Şimdi madem hani bu kadar nükleer, kıtalar arası balistik füze geliştirip bizi patlatacak diyorsun ya mesela amaç aslında burada ABD anakarasını güvence altına almak, kıtalar arası füze geliştirmesine, nükleer bomba geliştirmesine engel olmak ya. Sen bir anda uzaktan nasıl ya da zaman olarak nasıl emin oldun? Değil mi? Yani zaman olarak bir anda 2 günde nasıl emin oldun? Hadi emin oldun. Gelecekte mesela diyor ki if you don't see Iran getting back in nuclear business, if Iran back in the nuclear business, we will be there. Yani hala da bak önümüzdeki diyor ki adam İran geliştirmediğine okeyiz, geliştirmiyor artık. Bir anda nasıl 2 günde emin olduysa ama nükleere dönerse biz İran'a geleceğiz diyor. Yani önümüzdeki hafta ya da 3 gün sonra tekrar bir savaşın başlayamayacağını bilemezsin. Adam bunu söylüyor ki zaten şöyle bir olay var. ABC News'e konuşan İsrailli güvenlik kaynağı Fordo nükleer tesisine yapılan saldırının sonuçları istediğimiz gibi değil. Tesis neredeyse hiç zarar görmemiş diyor. Şimdi bunu bu İranlı güvenlik kaynağı söylüyor. Yarın bir gün Trump bunu söylemeyeceğini kim garanti altına alabilir? Fordo patlamamış abi. Fordo dümdüz aynen duruyor. Tekrardan başlıyoruz diyebilir. Tekrar haydi bakalım kriptolar onlar bunlar düşüş. Hadi bakalım ABD enflasyon düşüyor mu? Bunları test etmek istiyor olabilirler. Bunu söyleyeyim. Benim amacım ne olursa yani videoların ömrünü uzun tutmak. Ne olursa arkasından ne beklemelisin? Bizim de 7-8 yıla varan tecrübemizde farkımız o kadar olsun. Şimdi burada tabii bence şöyle bir olay var. Bir de tabii işin teknik kısmı var. Yani savaşa belki de ara verip İsrail'in füze üretimini hızlandırmak istiyor olabilirler. Yani güç toplamasına yönelik bir hamle de olabilir. Yani eğer bu fake değilse ben fake olduğunu düşünüyorum. Bak savaş başlarken fake dedim. Arkasında öyle bir gaza geldiler ki ulan dedim ben kendi kendime ulan acaba fake değil mi ya dedim bu savaş. Gerçekten böyle bir şey var mı dedim. Öyle bir patlatmalar İran ABD topa girdiği falan. Ama işte eğer fake olmasa bile baktığın zaman yine bir düşüş dalgası gelebilir. İran işte İsrail'in füze üretimini hızlandırıp arkasından güç toplamaya yönelik bir hamle olabilir. Bu tür hamlelerde riskli piyasaları düşürebiliyor tabii. Burada şu değil bak. Yani kısa vadede tak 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 testere piyasası devam. Karını almayı bileceksin. Uzun vadede boğa sezonu inanıyorum. Eğer sen de benimleysen, sen de inanıyorsan o zaman uzun vadeliyi de kar zarara bakmadan tutmayı bileceksin. Aslında temel olay bu. İş çok karmaşık olmak zorunda değil. Tamam mı? İş karmaşık olmak zorunda değil. Bakıyorsun ABD hisseleri günü pozitif açıyor. Nasdaq ATH yapıyor. Para riskli varlıklara gidiyor. Bugünlerde tabii şuna da bakmak lazım. Altcoin'ler tarafında güzel para toplayan altcoin'ler gelecek için de gelecekteki güzel bir boğa sezonunda da yükseliş için çok güzel sinyalleri şu andan veriyor olabilir. Ki bugün de bununla ilgili bir Twitter'da bir paylaşım yaptım. Bunu söyleyeyim. Yani orada mesela ben 6 centlerden BGB toplamıştım. Bitget'in 6 cent 8 dolarları vurdu. 100x'i geçtik. 100x'leri geçmiş durumdayız. Dolayısıyla Aynı olay HSK'de de olabilir diye bir yatırım tavsiyesi vermeden bilgi paylaşımında bulundum. Ha burada biliyorsun bir de Powell tarafı var. Powell para politikası kararlarında federal borcu dikkate almadıklarını söylüyor. Faiz indirimi için erken diyor. Yani orada kapıları kapatıyor. Yani faiz indirimi erken. Şu an faiz indirimi yok. Riskli varlıklara gelmesin para diyor. Şu an kaçıyor ama şu an piyasalardan savaş dalgası gittiği için kaçıyor. Bu riskli varlıklara para kaçışını bence Trump da istemiyor. Dolayısıyla testere piyasasının devam ettiğini düşünüyorum. Kısa vadede bunun altını çizeyim. Kar almayı unutmamak lazım kısa vadeli girdiğimiz trade'lerde. Öyle işte Twitter'da gördüm, YouTube'da gördüm, orada gördüm. Boğa sezonu haydi bakalım. Abi bugüne kadar 50 bin kere yani 50 bin kere biz boğa sezonu havai fişekleri patlattı insanlar. Her birine inansaydık yaya kalmıştık. Dolayısıyla şunu da unutmayalım. VIX mesela global endişe endeksi vardır ya. VIX 30'un üzerindeyse orada burası genel olarak aslında ideal for investing deniyor. Yani yatırım için güzel zaman ki işte Bitcoin 98'lere düştü, altcoin'leri çekildiği zaman orada biraz daha yatırım odaklı bakabiliriz. VIX yani global küresel endişe endeksi 20'nin altına geldiği zaman orası da low volatility, orası da investing için yani daha doğrusu trading için güzel zaman. Yani orası. Şu anda da 17'deyiz. Yani öncesinde kısa vadeli investing için aldıysan orada da trading zamanındayız. Bunu söyleyebilirim. Bir de tabii şöyle şeyler var. Analizler var. Ben çok katılmıyorum. QCP Capital'a göre jeopolitik gerilimler artık Bitcoin'e geçişi Bitcoin'den insanları uzaklaştırmıyor. Onlara daha da çok yakınlaştırıyor. Diyor ki İran-İsrail savaşıyla insanlar Bitcoin'e geldi, Bitcoin alıyor. O yüzden mi 98'e düştü ya? Bu kadar abuk bir analiz olabilir mi? Burada da şunu koyuyor raporda. Kurumsal yatırımcılar Bitcoin'e yönelmeye devam ediyor. O yüzden 98'e düştü Bitcoin <laughs> yani. Ünlü yatırımcı Anthony Pompliano'nun ProCap fonu kısa süre önce 386 milyon dolarlık Bitcoin alımı gerçekleştirdi. Ne yapalım? MicroStrategy de alıyor. Bunlar core şirketler birader. Bunlar core şirketler. Bunlar piyasayı Bitcoin odaklı şirketler. Bunlar iyi şekilde analiz eder. Yani biz de giriyorsak Bitcoin'e 98 yüzlerde bu güvenli liman olduğunu göstermez. Sen global anlamda bakacaksın. Ben mesela bakıyorum altın, Bitcoin, dolar. Bu parite yani altın mesela savaş başladığı zaman altınla Bitcoin paritesinde Bitcoin düşüyor. Altın 3300 dolarları gördü. 3300 doları gördü. Bitcoin 98'e düştü. Madem güvenli liman Bitcoin, o zaman savaş iyice o savaş tansiyonu arttığı zaman Bitcoin'in 110, 120 oralara gelmesi lazım. Çünkü altın çıktı 3300'e. Hangi analize bakacağını çok iyi dikkat etmen lazım. Yani burada adamlar elmayı armutu karşılaştırıyor. Yani burada yok işte Anthony Pompliano aldı da yok MicroStrategy aldı da artık küresel anlamda yok işte ciddi bir rezerv varlık olarak Bitcoin benimseniyor. Yok öyle bir şey. Olması gerekiyor bak bu arada. Bitcoin kendisini güvenli liman olarak kanıtlaması gerekiyor ama kanıtlamış durumda değil. Bunun altını net şekilde çizeyim. Yani ya da belki de işte Acemi yatırımcıları piyasaya getirip iyice pump'ın dozunu artırmak istiyor olabilirler yani burada. Bunları koymak lazım. Bir de tabii şöyle şimdi güncel bir şeye bakalım. Bu arada yeni gelen dostlar like tuşuna basıp yorumlarını yazmayı unutmasınlar. Şimdi şöyle bir TradingView'e bakalım. Yani destekler, dirençler, hani dedik ya kısa vadede trading zamanları, yani kar alma zamanları bence, yani 98 yüzlerde ya da o dönemlerde bir aldıysak yani kısa vadeli analizlerde trade etmek zamanı. Şimdi Bitcoin'e bakalım. 108.100'lere geldi. Ne güzel. ATH'lar, yükselişler süper. Peki şöyle bir destekler, dirençler. Öncelikle zaten 90, 100, 110 buralar destek, yani psikolojik destek ve direnç. Bunu artık herkes biliyor. Bilmesi gerekiyor. Peki şöyle bir şeye bakalım. Desteklere, dirençlere çok hızlıca şuradan açalım. Evet. Şimdi Bitcoin'de zaten 107 bin, şu an güncelde 107 bin, 107 bin 175 düzeltiyorum. Tam dirence tutunmak, direnci destek yapmaya çalışıyoruz. 107 bin tam üstündeyiz abi. Tam üstündeyiz. Burayı kırarsak bir sonraki hedefimiz 110 bin dolar. Kim? Hem 110 bin teknik tarafta destek hem de psikolojik tarafta zaten direnç, psikolojik tarafta da direnç. Onun üzerinde de ATH var 112 zaten. Bunu bir altını çizelim, masaya koyalım. Burayı tutunamazsak, şu an 107 bin bölgesinde tutunamazsak destek bölgemizde zaten neresi oluyor? Şu bölge oluyor. 100 kaç burası? Şu telefonda çok zor bu işler de. 103 bin bölgesi oluyor. 103.800. 103.800 bölgemiz oluyor. Bunu koyalım. RSI 4 saatlikte 70'lere gelmiş. Yani overbought durum var. Aşırı alım durumu var. VT Cross alt sinyali vermiş. Daha sat sinyali vermemiş ama bence kısa vadede çıkmak lazım. Dediğim gibi Trump'ın planını masaya koyuyorsan şok dalgaları istediğin alana kadar devam edebilir. Ki orada da şok dalgası şey. Ha tabii şunu da söyleyeyim. Trump'ın önünde mega boğa için çok ciddi şeyler de var. İşte diyoruz ya, desteğe dirence devam edeceğim. Ethereum'da şunu araya gireyim. Trump'ın atadığı SEC'nin başkanı. Bu adam Securitize'ın aynı zamanda kıdemli danışmanı. Securitize'da kripto odaklı şirket. Bu adamın elinde, önünde, masada Solana ETF'i, XRP ETF'i, başka başka ETF'ler ki zaten Donald Trump'ın kendi bizzat şirketinin Bitcoin, Ethereum ETF'leri var. Onları hadi erken onaylasam okey, orada bir rüzgar gelmez ama altcoin sezonunu getirebilecek bu masada bu hikayeler var. Bunların hepsi unutturuluyor şu an. Şu an unutturuluyor. Şu an kimse ETF'i konuşmasın istemiyor. Şu an kimse Solana, XRP, başka altcoin ETF'lerini konuşmasın. Piyasaya karamsarlık hakim olsun ki Trump baba istediğini erkenden alabilsin. Sarı kafa istediğini alsın. Piyasalara umutsuzluk aşıyalım. Riskli varlıklardan para çıksın. Olay bu. Büyük planı kaçırma. Büyük tiyatroyu kaçırma. Peki devam ediyoruz. Şöyle. Evet. Kanala abone ol, like tuşuna basmayı unutma. Evet diyelim. Ethereum'a geçelim. Ethereum'da Ethereum'da evet şöyle bir açalım. Evet, telefon abi, bu TradingView'un uygulaması niye bu kadar kötü ya? iPhone'dayız bir de. Niye bu kadar kötü olmak zorunda? Gerçekten anlamıyorum ya. 2025 yılına gelmişiz. İnanılmaz kötü bir uygulama var ya. Bak açamıyorum bile abi. Yani her şey çok kötü ya. Bu kadar kullanılan bir uygulamasın. Bak refresh ediyorum yani. İnanılmaz ya. Akıl alır gibi değil. Açabilecek miyiz Ethereum'u gerçekten? Yoksa kafadan bir şeyler mi söylemek durumundayız? Anlamış değilim. Çok zaman kaybetmek istemiyorum videoda da. Evet, açacağız. Açılıyor. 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 Evet. Tamam. Ethereum'da. Ethereum'da kankalar 2400, 2500 direnç, tamam mı? Orayı kırarsak 2850 kapıları açılır. Masaya gelir. Desteğimiz burayı kırmanız önemli. Destek çünkü aşağıda var. Destek 2100 ve altında 2000 dolar psikolojik destek. Bir sanki burada bir tobo formasyonu yapılıyor gibi duruyor. Tobo formasyonu olabilir. Tobo formasyonu şu an telefonda bunu hesaplamak çok zor ama tobo formasyonu şimdiden söylüyorum çalışırsa 2750 dolara hatta 2800 dolara kadar bizi atabilir ki şu an Ethereum 2400, 2800, 850 dolara kadar yolu olabilir ama ve lakin öncelikle şuranın kırılmasını beklemek lazım. Neresi? 2480'lerdeki direncin kırılmasını beklemek lazım. Tobo olabilir. Erkenden uyarıyorum. Bunu söyleyeyim. RSI daha güzel. Ethereum'da RSI Bitcoin'e göre daha iyi. Daha aşağılarda 53-54'lerde. Bunun altını çizeyim. XRP'ye geçelim. XRP 2.17'lerdeki şok dalgası verilirken İran-İsrail savaşında Bitcoin 1.99'lara gelmişti. Şimdi Ethereum, XRP tam dirençte. İkili direnç var tepesinde. Yükselmesi biraz daha zorlu aslında ama yapamaz değil. 2.20 ve onun üzerine 2.23'te ikili direnci var. Hem takos üçgenler hem de Fibonacci var. Onu kırdıktan sonra 2.23 ile 2.24'lere geldiği zaman bence önü biraz da orada kalıcı olursa 2.24 bölgesinde önü daha iyi olabilir. Desteğimiz de 1.88 ama 2 dolar zaten psikolojik destek, 1.99'a sarkmıştı. Evet, RSI XRP'de 56 mı ya? Tam okuyamıyorum bak, yanlış bilgi de vermek istiyorum. 50 istemiyorum. 58 bölgesinde biraz daha iyi. Yani Bitcoin biraz daha overbought tarafında, aşırı alınmış durumda. Zaten riskli bir, yani savaştan sonra mesela dedik ya, altına göre Bitcoin daha yükseldi. Eğer Bitcoin güvenli liman olarak görülseydi Bitcoin'le birlikte altın mesela savaş sönümlenince altın da sönümlendi. Ama Bitcoin yükseldi. Neden? Bitcoin riskli varlık görülüyor. Her raporda da saçma sapan raporlar var yani işte demin söylediğim. Altın riskli güvenli liman olduğu için ha güvenli limana gerek yok kanka. Riskli varlıklara akalım. Bak savaş bitti dendi. Bitcoin'e gidildi. Bitcoin riskli varlık. Daha güvenli varlık değil ama güvenli varlık en kısa sürede olmak durumunda. Çünkü dünyanın küreselin de biçtiği rol biraz bu şekilde. Evet, Kripto Sözlüğü Eren Caner'i izlediğiniz kanala abone ol, desteğini göster. Like tuşuna bas. Bir sonraki videoda canlı yayında görüşmek dileğiyle. Esen kal. Bye bye. Kapattık mı? Yok.